Kayserispor nasıl oluyor? Başkanım Kayserispor takımımızdan 3 koyalım bundan dolayı.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım, ne yaptın?
Canım.
Bu 1,5 civarı.
1,5 kilometre.
Aynen.
Tamam.
1,5 kilometre. Yan taraf bordürünü yaptık başkanım.
Neler yaptık?
Bordür çektik. Yukarı altyapısı zaten bitti
Altyapı bitti değil mi?
Başkanım hoş geldiniz.
zaten.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyilik Allah aşkına.
Evet, şu anda Kayabağ'dayız. Kayabağ mahallemizde uzun zamandır talep edilen arkamızda gördüğünüz yol devam ediyor. 700-700 1400 metre. Yaklaşık 1,5 kilometrelik yol. Altyapı tamamen bitmiş durumda. Bordürlerini yapıyoruz. Altyapı bitti. Şimdi de asfaltlama çalışmasını yapıyoruz gördüğünüz gibi. İnşallah bugün itibariyle de asfaltlama çalışmamız bitecek. Ben Kayabağ sakinlerine, bu yolu kullanacak tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Bu sene hakikaten çalışma açısından Melikgazi Belediyesi rekor kırıyor. Yaklaşık 600 bin nüfusuyla Melikgazi Belediyesi'nin her köşesinde varız. Çalışmaya devam ediyoruz. Cenab-ı Allah güç kuvvet verdikçe de sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, şu anda da Nize Güzelköy'deyiz. Geçtiğimiz hafta buradan sizlere seslenmiştik. Altyapı tamamen bitti. Şu anda asfaltı da bitti. Çizgilerini de çizdik. Nize'mize, Güzelköy'ümüze hayırlı olsun diyorum. Burası Nize'nin meydanı. İnşallah yazın çay içmeye bu güzel meydan yerine herkesi bekliyoruz. Buradaki vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Güzel bir şekilde yolu kullanmayı nasip etsin diyorum. Hem kaldırımlar hem asfalt şu anda bitmiş durumda. Hayırlı olsun. Kaç senedir buradayız?
Ben doğma büyüme.
Maşallah.
Çok çok memnunuz. Hiç olmazsa bizi tozdan topraktan kurtardı. Ne güzel, tertemiz her tarafımız. Belediye hizmetlerinden memnunuz. Ben şahsım adına memnunum. Palancıoğlu belediye reisimize de özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü halk adamı, halkın içinde her zaman. Onun için ona özellikle teşekkür ediyorum.
Yok, bu adam tersine gidiyor.
Teyzeme de maske verdik. Odunlar da.